İşimizi yapıyoruz oğlum, ne var?
Fulya şöyle alacağız. Mahsun Bey şöyle alabilir miyiz?
Pardon. Yok, hiç gerek yok. Direkt şurada.
Arkadaşlar
Oğuz'dan, Oğuz'dan.
Abi şöyle bir geniş açalım.
Telefon giriyor Agi. Giriyor mu? Agi. Giriyor mu?
Duyuyor musunuz acaba? Biz de basınız anlıyor biraz geri.
Beyler, Bir dakika.
Arkadaşlar bir dakika.
Çık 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 çık.
Daha başlamadık ama.
Tamam gelin abi.
Oğuz'cum bir tık sağa geriye at kendini.
Abi şöyle geniş açın gelmesin. Aç aç aç.
Sen gelme abi. Abi sen öyle kal.
Bir fotoğraf alalım sonra siz görüntü çekin olur mu?
Tamam arkadaşlar bir sessizlik lütfen.
Bir fotoğraf alalım.
Yukarıda almadınız mı fotoğrafları?
Aldık da dışarıda da çekmemiz lazım.
Oğuz'cum bir tık kendini geri at. Barıştık abi. Gel abi.
Tamam dur bir dakika.
Şöyle bakabilirsin.
Tamam hadi arkadaşlar teşekkür ederiz. Efendim geçmiş olsun diyelim öncelikle. Duygularınızı alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Dünden bugüne beni Türkiye'nin 7 bölgesinden sinema salonları sahipleri aradılar. Filmin akıbeti ne olur diye.
Bir şey söyleyecek.
Biliyorsunuz bir film daha bundan 3 ay önce maalesef vizyona girmedi. Prestij meselesi 3 Şubat'ta yaklaşık 1500 salonda sinema severlerle buluşacak. Ve bu filmi milyonlarca insan bekliyor. Üzgünüz aile olarak. Keşke iş buralara gelmeseydi. Çünkü bu büyük film için çok büyük emekler sarf ettik. Çok çalıştık. Beni zaten insanlar biliyorlar. Yapmış olduğum filmler zaten milyonlarca insan tarafından izlendi. Ben filmlerimde hiç kimseyi karşıma almam, kimseyi kırmam. Zaten bütün filmlerim özgün hikayeleri, gerçek hikayeler. Bu film de gerçek bir hikaye, samimi bir hikaye. Bütün aile yanımda zaten film çekimlerinde. Biz sadece bu filmler için yan yana gelmedik bu arada. Hilmi abi rahmetli olduktan sonra benim ailemle hiçbir zaman bağım kopmadı. Hilmi abinin en küçük oğlunu yetiştirdim. Benim bu filmde yardımcı yönetmenliğimi yaptı. Hilmi Bey'in eşi Semiha abla hem bana hem Haluk Levent'e hem Özcan Deniz'e evinin kapılarını açtı zamanında. En gariban dönemlerimizde. O da bir filmde oynadı. Misafir olarak onu da görmek istedim ben. Mustafa Topaloğlu ailenin büyüğü.
Unkapanı müzik dünyasına Hilmi Topaloğlu adım atarken Mustafa Topaloğlu da ortak bir şirket kuruyorlar. Mustafa abi tam destek bize. Oğlu Çağlayan filmde oynadı. Bugün mahkeme 16 Şubat erteledi. Filmimiz vizyona girecek arkadaşlar. Bizim için önemlisi buydu. Biz Hilmi Bey'in anısına ve Hilmi Bey'in kendisine asla hiç kimseye, benim zaten sinemamda öyle bir şey yok. Kimseye saygısızlık yapmam. Benim filmlerimi sizler biliyorsunuz, izlediniz. 3 Şubat'ta prestij meselesi dediğim gibi sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın 9 ayrı ülkesinde, Arap ülkelerinde, Azerbaycan'da, Türkiye Cumhuriyetlerinde vizyona girecek arkadaşlar. Herhangi bir sorunumuz yok.
Peki efendim, mahkeme öncesi böyle Volkan Bey'le bir görüşme durumu olmuş muydu? Hani neden böyle yaptığına dair konuştunuz mu? Bir fikir alışverişi oldu mu aranızda orta yol bulmak için?
Şimdi ben bütün ailenin bireyleri birebir görüştüm. Ben çünkü senaryo aşamasındayken Özcan'la da görüştüm, Haluk'la da görüştüm. Onlar destek sundular. Şarkıları gelip stüdyolarda okudular. Senaryoda istediğiniz kalemi oynatabilirsiniz dedim onlara. Aile de aynı şekilde. Aileden bir tek işte dediğim gibi her ailede vardır. Bu ailede böyle bir abi maalesef ortada yok. Yani ben 20 yıldır bu aileyle bağını koparmış. İşte bir film yaptık, ortaya çıktı. Orada bir şey demeyeceğiz artık.
Peki başka beklentileri mi vardı?
Bilmiyoruz, ne olduğunu bilmiyoruz ama otobiyografi filmlerinde arkadaşlar bu yönetmen sinemasıdır. Benim kendi hikayem. Bu sadece Hilmi Topaloğlu'nun hikayesi değil. Filmi izleyeceksiniz. Az kaldı. Bu Mahsun Kırmızıgül'ün, Özcan Deniz'in ve Haluk Levent'in. Biz bu ülkede yaklaşık 40 milyon albüm sattık. Binlerce konser verdik. Yüzlerce şarkımız dillere pelesenk oldu. Oyun yola çıkışın ilk hikayesi bu. Bir başarı, bir umut hikayesi bu. Ya bu umutun içinde biz yani herhangi birine asla ve asla filmde zarar verecek şeyler zaten ben yapmam. Benim sinemamda öyle bir şey yok.
Peki efendim, iddiası olan sahnelerle alakalı mı söyleyeceksiniz?
Hiçbir şey yok, izleyeceksiniz. Hepsi de gerçek.
Aile de burada. Sonuçta yalanlamıyor efendim.
Aile burada yaşantı tabii.
Siz neler söyleyeceksiniz? Yani yıllar sonra böyle bir durum oldu hanımefendi.
Yani tabii aradan 20 yıl geçmiş, bu talihsiz bir açıklama ama senaryoyu ben yani biliyorum zaten. Doğru onlar yani, yalan yanlış bir şey yok. Zaten bir de zedelenecek bir durum yok. Yaşanmış bitmiş yani.
Siz de biraz gerildiniz, tansiyon yükseldi.
Ya biz ya 20 yıldır zaten biz kendisiyle görüşmüyoruz.
Hı hı.
Yani ne Gürkan'ı arar, ne beni arar, ne annemi arar. İşte Mahsun abi dediği gibi yani film vizyona girecek, piyasaya çıkacak. Yani şu an babamın kemiklerini sızlatıyor. Ben 42 yaşındayım, hayatta şu adliye madliye ne diyor dinlemiyorum. Biz şu an buradayız.
Biraz maddi bir durum olabilir mi? Beklenti içine girmiş olabilir mi?
Yok, ne alakası var? Bu babamı onurlandıracak bir şey.
Hani bir pay almayı düşünüyorsun.
Babamı ölümsüzleştiren bir film yani bu arkadaşlar.
Volkan için diyor.
Ha, Volkan için.
Evet.
Ya bilmiyorum onun yani ne düşünüyor, ne yapıyor, ne ediyor. Onunla ilgili hiçbir şeyim yok. Ama dediğim gibi 20 yıldır ben soruyorum yani kardeşlerin niye aramadın sen? Neredeydin 20 yıl boyunca? Tam film çıkacak arifesinde piyasaya çıkıyorsun. Olmaz. Aileye zarar veriyorsun. Annem burada, kardeşim burada, yeğenim burada, Mahsun abi burada.
Ergün abim burada, Gökhan amcam burada. Ailece buraya gelmişiz yani biz. Sonra yani
Arkadaşlar.
Son olarak siz de filmde yönetmenlik yaptınız. Sizin için nasıl geçti? Onu da soralım. Neler söyleyeceksiniz?
Yani insanın kendi babasının hikayesi, Mahsun abinin hikayesi. Aslında Mahsun Kırmızıgül, Haluk Levent ve Özcan Deniz'in hikayesi bu. Babamla nasıl buluştuklarını, nasıl bir umut yolculuğunu anlatıyor aslında film. Yani film tamamen bir kişinin kişisel hayatı değil. Yani ki ben de filmi işleyeyim, Mahsun Hoca ile birlikte çalışıyorum. Yani diyor ki babama zarar verildi. Babama zarar verilecek bir şeyi ben nasıl çekeyim? Anneme nasıl kabul ettireyim? Abime nasıl kabul ettireyim? Yani 20 senedir ortada yok. Ulaşmaya çalıştık. Kendisi ulaşmadı. Ne hikmetse tam vizyona girerken bir anda ortaya çıktı.
Arkadaşlar 3 Şubat'ta görüşmek üzere. Hadi teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet.